Takvimler 1900 yılının başlarını göstermektedir. Ulu Hakan Abdülhamit Han başımızda bulunmaktadır. Memleket Osmanlı'dır, Devlet-i Ali Osman kuralları geçerli, din İslam'dır, şeriattır ve hilafet her kurumda geçerlidir. Niye anlattım? Hilafetin, şeriatın ve Abdülhamit Han'ın hakim olduğu bu topraklarda yüce kelamımız olan Kur'an-ı Kerim'de, halifenin bütün dünyayı anlatmak zorunda olduğu Kur'an-ı Kerim'de var olan bir ayet-i kerimede söylendiği gibi leküm diniküm veliyedin, senin dinin sana, benim dinim bana. İşte şu an Galata Beyoğlu Karaköy Levanten hattındayız. Burada gayrimüslimler bulunmaktaydı. Zaten fotoğrafın şuralarında bir yerlerinde fötür şapkalı bir insan bulunmakta. Demek ki gayrimüslim ya da Müslim fakat gayrimüslim kültüre hakim biri. Şuralarda bir yerlerde fesli bir dede, bir amca yürümekte bu tarafa doğru. Buralar karma karışık. 1900'lerin başlarında benim şu an tam arkamda Galata Port kapsamında devlet tarafından imar edilen, tam 9 kat alta kadar otoparklar yapılan büyük dünya standardında ve dünya ölçülerinde bir proje var. Abdülaziz, Abdülhamid, 5. Mehmet Reşat ve Sultan Vahdettin devrinde. Cumhuriyet döneminin de başlarında Galata Rıhtımı olarak kullanılan yer var. Galata Rıhtımı'nda demir atmış gemilerden alınan mallar da arkamda sağlı sollu görülen iş hanlarına depo edilmekte ve buradan İstanbul pazarına çıkartılmaktadır. Takvimler 2020 yılını gösterdiğinde Galata Kulesi merkezli görüntü budur. Takvimler 1900'lerin başlarını, 1900, 1901, 2, 3 ama asla 1905'ten sonra değil. 1900 ile 1905 arasında kim tarafından çekildiğini anlayamadığımız, öğrenemediğimiz bu fotoğrafta 1900 yılındaki görüntü tam olarak fotoğrafta görüldüğü gibidir.
İnsanlar yaşıyorken kimlerle hangi fotoğrafta görünüyorlar, hangi fotoğrafta hangi grubun içerisinde fotoğraf veriyorlar dikkat etmeliler. Zira her an bir fotoğraf, sizin istem ve irade dışı çekilen bir fotoğraf yıllar sonra bile olsa karşınıza çıkartılır. Bu sensin denir. İşte tam olarak bu sözlerimi haklı çıkartan bir fotoğrafa bakıyorsunuz. Yine 1900'lerin başları, Abdülhamit Han dönemi, Curcuna, Karmaşa. Şu an görmüş olduğunuz şuralardan itibaren şöyle elimle gösterdiğim her yerde insan kalabalığı var. Fötür şapkalılar var, fesliler var. Bu hem Müslim hem gayrimüslim var demektir. Şuralarda bir yerde ise kim olduğu, nereye gittiği, nasıl bir hayat yaşadığı bilinemeyen bir hanımefendi bulunmaktadır. Yüzünde peçe var. Nereye gidiyordu? Allahu alem. Nereden yola çıktı? Allahu alem. Diyor ki Necip Fazıl, Allah ona rahmet eylesin, mekanını cennetü âlâ eylesin. Necip Fazıl Kısakürek, Bir Adam Yaratmak isimli eserinde diyor ki, daha doğrusu Hüsrev isimli baş karaktere dedirtiyor ki, bu dünyaya hakim değiliz. Çektirdiğimiz fotoğraflar kadar, çizilen resimler kadar hakim değiliz. Biz bir gün ölür, kemiklerimiz çürür, ismimiz hafızalardan gider ama içinde bulunduğumuz fotoğraflar kıyamete kadar bakidir. İşte bu sözleri haklı çıkartan bir fotoğraf. Burada bulunan, yüzünde peçe olan o hanımefendi tam 120 sene sonra onu başrole sokan bu fotoğrafın çekildiğini bilmiyordu. Tam 120 sene sonra onu anlatacak olan bir ekibin, bir Ülke TV isimli bir kanalın, o kanalda programı olan Tarihte Yürüyen Adamın haberinde değildi. Tek bildiğimiz şey bu meçhul kadın Tophane bölgesinden Karaköy bölgesine doğru böyle yürürken şu an görmüş olduğunuz fotoğrafın kadrajına girdi. Takvimler 1900'lerin başını 1903-1905'leri gösterdiğinde Karaköy'ün bu bölgesi tam olarak fotoğrafta görüldüğü gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.